Yavrum bak burası artık senin yeni sınıfın. Koala gibi yapıştı. Kızım artık derse gireceksin. Geç şöyle.
Anne, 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 ne olur anne, anne gitme, anne.
Yavrum artık bu sınıf içerisinde bir sürü çocuk olacak, tamam mı? Bir sürü arkadaşın olacak.
Ama anne ben de anne.
Artık sen okullusun. Sen artık okullusun.
Anneciğim sen gidebilirsin. Ben artık kocaman oldum. Ben kendi sınıfıma kendim gidebilirim. Bu niye ağlıyor ya bu çocuk? Ha, ben buraya oturacağım. Ha? Oh sıramı da çok sevdim. Çok güzel.
Ben nereye oturacağım? Yanına oturabilir miyim?
Gel otur hadi gel. Ağlayan kız gel. Her şeyde ağlıyorsun. İçimden kız çocuklarının saçını çekmek geliyor. Birinci sınıf böyle bir yerdeymiş ya. Çok heyecanlandım böyle.
Yapma! Acıyor ya! Acıyor!
Ay benim sınıfım burası mıymış? Ne kadar da tatlı bir sınıfmış. Ay benim güzel çocuklarım.
Öğretmenim. Öğretmenimiz geldi.
Evet ben sizin yeni öğretmeninizim.
Öğretmenim bu ağlıyordu biraz önce.
Ay neden ağlıyorsun benim çocuğum?
Sınıfa girmek istemiyormuş. Ben hemen geldim böyle.
Ay öyle mi geldin sen?
Evet ben böyle. Ben...
Tamam sen çok konuşuyorsun. Ay benim akıllı çocuğum, güzel kızım. Ben sizin anneniz sayılırım, öğretmeninizim.
Öğretmenim, öğretmenim, canım benim, canım benim.
Bakın size çok güzel çikolatalar getirdim.
Ay!
Sizi çok seviyorum.
Bunlar, ben de sizleri çok seviyorum. Birinci sınıf ilkokul böyle bir şey. Sen zaten elinde çikolata var.
Ya!
Çocuğun çikolatasını niye alıyorsun? Ağlama çocuğum. Bu da birazcık nazlı bir çocuk galiba.
Ya! Bozuldu.
Bozul sen yiyeceksin. Ya ben sana yenisini tamam çocuğum sus. Ben sana yenisini getiririm, tamam mı? Şimdi artık ana sınıfı değiliz, tamam mı? Kavga dövüş yok. Ay birazcık e, şey misin sen de, boğarsak mısın? Şimdi e, birinci sınıfa geçtik, tamam mı? Artık ne yapıyoruz? Büyüyoruz. Harfleri öğreniyoruz. Okuma yazmayı öğreniyoruz.
Ben biliyorum öğretmenim. Aa!
Ya öyle mi? Evet.
Aa! Aa!
Evet. Artık bundan sonra harfleri A, B, C diye değil.
Aa!
A, B, C, C diye öğreneceksiniz, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Aferin size. Ay canlarım benim, ilk, ilkokul ne çabuk da bitti de geçti. Yapma. Anne değil yavrum, öğretmenim.
Ya of ya, inşallah okulun ilk gününde ders işletmezler ya.
Hop kanka ne yapıyorsun ya? Ne yaptın yaz tatili boyunca?
İyidir kanka, sen ne yaptın?
Nereye gittin yazın ha? Anlatsana.
Köye gittik valla.
Köy mü ne köyü ya? Ne köy, köy mü kaldı kızım? Biz top oynuyorduk sabahtan akşama kadar.
Ya vallahi benim...
Emrecan var ya Emrecan.
Gel.
Vallahi bir top oynadık var ya, perişan ettim ya.
Emrecan çok yakışıklı kanka ya.
Ya ne yakışıklısı oğlum, geç hadi öğretmen gelecek geç.
Ben oğlum ne ya? Biraz insan ol insan. Kaba insan ya.
Kanka bana annem gün on üç Pro Max.
İlk... Hey! Yeter artık!
Aa, hocam ne oluyor? Ve tamam.
Bu ne böyle, siz hemen daha ilk günden başlamışsınız fıtı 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 konuşmaya. Üç, sınıfınız da iğrenç kokuyor. Kalk kızım şuradan bir cam aç.
Hocam hep bu ya. Hocam hep bu kız ya.
Ya hocam.
Kızım kalk şuradan Bir cam aç yürü.
Bu kız, bu kız hiç susmuyor, beni de konuşturuyor hocam.
Yürü. Ya sen de susmuyorsun, kalk şuradan bir cam aç.
İlk o açsın hocam ya, ben niye kalkıyorum?
Camı aç dedi hoca sana. Sana dedi.
Hocam o açsın.
Hocam, hocam.
Oğlum kalk şu camı aç. Kokuyor sınıfınız.
Ben sana teneffüste biliyorum oğlum, bana böyle davranmayacaktın hocam.
Leş gibi kokuyor.
Teneffüste
Ya o hocam
Tamam vazgeçtim.
görüşeceğiz
bana oğlum diyor ya.
Yavrum. Biraz evde terbiye ya, terbiye ya.
Hocam.
Bence de terbiye al ya.
Lütfen ya.
Aa.
Hocam terbiyeyi nereden alacağız?
Yeter artık.
Markette satılıyor mu hocam? <laughs> Kanka, hangi markette var hocam terbiye? Yarım kilo bir kilo alalım terbiyeden. <laughs>
Çok kötüydü. İğrenç bir espriydi. Yani hiç gülesim gelmiyor.
Kanka nasıl espri iyi mi?
Hiç gülesim gelmiyor şu an.
<laughs> Hangi, hangi market?
Bu ne yavrum?
Hocam ben dedim
Boya.
Bu ne çocuğum?
hocam.
İnsan saçlarına birazcık özen gösterir.
Ben sana ben sana demedim.
Toplayıp gel bir daha saçlarını.
Sen bir dakika ya. Sen önce bir şu beyazları boyat, ondan sonra gel bana laf at.
Kanki. Kanki. Hocaya oğlum, hocaya öyle söylenir mi?
Saçlarını topla da gel. Öğretmenle öyle konuşulmaz.
Manyak mısın sen?
Sen terbiye diye dalga geçerken iyi.
Kanka ben ben nereden alacağız dedim, bilmiyorum ki hocam.
Sizin ikinizi de disipline veririm. Duydunuz mu? Bu ne böyle senin saçın sakalın karışmış?
Hocam vermeyin de.
Kaç kere sınıfta kaldın sen? Yıllardır aynı sınıfta.
Hocam paramız yok, tıraş olamıyorum hocam.
Hocam para verin daha.
Hocam paramız yok. Yırtık ayakkabıyla geldim hocam. Hocam.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var.
Aa, aramızda dağlar var.
Ay siz var ya ne biçim bir sınıfsınız be? Ergen misiniz, pislik misiniz belli değil. Allah analarınıza babalarınıza sabır versin. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum size.
Amin.
Pislik çocuklar size. Neyse. Ee, eksik listesi yaptıracağım size.
Ne çıkartalım hocam?
Çıkartın kağıdı kalemi.
Hocam eksik, bizim kağıdımız da eksik, kalemimiz de eksik. Kanka. Her şeyimiz eksik.
Yavrum evladım o zaman aklınızda tutun. Şimdi Türkçe dersi için...
Hocam bu yaz ne yaptık hiç onlardan sormuyorsunuz hocam.
Tamam kanka dur bir ya, almayacağım bu
Tamam.
Tamam.
sefer. Aa.
Şimdi Türkçe dersi için altmış yapraklı çizgili defter alıyorsunuz.
Hocam pazarda su sattık
Büyük boy.
Ya bir dur ya baba, öyle değil bu.
hocam. <laughs> Para yok.
Yavrum sen niye?
Baba mı? Beni karıştırdın herhalde. Ben baba mıyım kanki?
Yavrum e, onlar hayatın zorlukları, böyle böyle büyüyeceksiniz, öğreneceksiniz hayatı.
Evet hocam. Hocam ben ben direkt hayata bodoslama daldım hocam. Ay arkadaşım.
Yavrum sen ne yaptın? Türk sinema filminden mi fırladın? Ne yaptın?
Ya hocam sorma hocam.
Tamam yeter ya. Düzgünce sen söyle işte.
Eksik listesini söylüyorum.
Söyle hocam.
Ee, e, yüz sayfa kareli e, büyük defter istiyorum, uzun.
Hocam neden yüz sayfa ya altmış sayfa alabilir miyiz?
Yavrucuğum matematik, siz artık liseye geçeceksiniz.
Hocam yüz sayfayı taşıyabilir miyiz?
Taşırsın taşırsın, sen her şeyi yaparsın sen.
Tamam. Ağır değil değil mi? Tamam hocam. Tamam.
Neyse, e, bunları alıyorsunuz. Resim öğretmeniniz, müzik öğretmeniniz, beden eğitimi öğretmeniniz, fen bilgisi öğretmeniniz, e, matematik öğretmeniniz, ondan sonra sosyal bilgi öğretmeniniz, bunların hepsi benden sonra sırayla girecekler derse.
Başka ayrımcılar gelecek lan. Hocam sen bizim sınıf öğretmenimiz miydin?
Evet çocuğum.
İsminiz neydi hocam?
Ne?
Çılgın Ayşe. İsminiz neydi hocam? Unuttuk da isminizi.
Benim ismim Necla.
Necla mı? Necla hoca sen misin? Aman tanrım, Necla diye lan.
Ne?
Necla'ymış lan bu.
Necla hocayım ben.
Necla hoca, ay o bahsetti.
Evet çocuğum.
Oğlum o bahsetti.
Tamam. Yeter.
Tamam hocam.
Susun artık. Tamamdır. Ee, çocuklar bu eksik listesi eksiksiz bir şekilde e, sınıfa getiriyorsunuz yarın. Tamam. Duydunuz mu? O ne çocuğum? Ne yapıyorsunuz?
Yok hocam bir şey. Hocam bir şey yok hocam.
Ben size verin şunu.
Hocam bir şey yok.
Verin şunu. Bu neymiş?
Kağıdı.
Ay inanamıyorum, bu çocuk kağıt yuttu.
Hocam, hocam zil çaldı.
Çocuğum boğuldu.
Zil çaldı hocam, zil çaldı.
Ay ne haliniz varsa görün çocuğum siz.
Kanka ne yaptın? Kağıdı yuttun ya. Manyak mısın oğlum? Ne yapıyorsun? O kağıdı yutulur mu? <laughs> Acaba hangi öğretmen gelecek?
Evet arkadaşlar, ilkokul ve ortaokul parodisi buraya kadardı. Lise isteyenler lütfen yorumlarda yazın.
Evet.
Abla ne olursun lisede gelsin, lisede gelsin. Niye biz de lise parodisi de çekelim.
Kanka.
Neydi, neydi adı?
Ve bir dahaki
Bunun?
Necla.
Çılgın Necla.
ee, ben Çılgın Necla.
<laughs> Çılgın Necla.
La.
Arkadaşlar bir dahakine ben öğretmen mi olayım yoksa öğrenci mi olayım? Öğretmen Volkan mı olsa acaba diye de bir düşünüyorum, tamam mı?
Ben öğretmen olayım.
Ve lisedeki popüler kız.
Biz ikimiz öğrenci olalım.
Bir saniye.
Evet, öğretmen olayım.
Tamam, sen öğretmen ol.
Woo!
Arkadaşlar bir dahaki parodilerde lütfen şunları söyleyin. Hangisini yapalım? Kötü kız lise, e, lisedeki öğrenciler, kötü kız, iyi kız, çalışkan kız, popüler kız. Bunları yapalım mı yapmayalım mı bu şekilde lütfen yorumlarda yazın. Tamam canlarım benim, sizi çok öpüyoruz ve çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.